İşaretlediğimde metre olarak gözükmüyor mu bu modda yoksa?
Yok, gözükmez. Gözükmez.
Anladım.
Elle bulursun onu manuel. Haritadan baka baka git.
Tamam, ben ortadan giriş yapıyorum o zaman.
Kuzey batımızda zırh var, zırhlı var, tank.
Ateş alıyorum. Şu an ateş alıyorum.
Ateş alıyorum ben de.
Bölgede biri cevap versin artık ya.
Dinlemedeyim, dinlemedeyim. Yeni ulaştı şu an.
Görüş temas sağlanamadı.
İki sorun var. Bir, bölgede bir sniper var ve ateş alıyorum. İki, bölgedeki askerlerin durumu ne?
Bölgede sniper yok. Atış yapan bendim. Sana yakın yaptım birazcık. Bölgede asker görünmüyor. Zırhlı araç aktif değil. Burnu hala öne bakıyor. Atışın kaynağını bulmaya çalışıyorum bizimkilere yapılan atışın.
Atış alıyorum şu an.
Ben şu an ateş ediyorum ve birine ateş ediyorum ama.
Şu an ateş nereden alıyorsunuz atış?
Ben direkt kuzeyden alıyorum.
Askerlerin bulunduğu bölgenin karşısındaki bölgede. 148, 147 bölgesi olması lazım. Bir net değilim pek.
İfrit'in ekibi indi Batu, İfrit'in ekibi indi.
Kontrol edin.
Onunla uğraşıyorum şu an.
Geri çekil Batu, yıldız işaretli pozisyona geri çekil.
Şu an kötü durumdayız, oraya gitmeye çalışıyoruz zaten.
Oğlum boş boş bekliyorsunuz orada, bir şey yok orada.
Kontrol ediyoruz, düşman kaynıyor ön taraf.
Ya sen git o tarafa, sol tarafa siper ala ala.
Peki düşersek düşelim o zaman.
Emirleri sorgulamayacaksın.
Açıldı.
148'e bakıyorum şu an.
Nemesis durumun nedir?
MS
Durumun nedir durumun?
bölgeye intikal ettim, görmüyor musunuz?
Yaklaşıyorum ben de.
Ama şu an bulunduğumuz yerden çok ağır ateş.
Nemesis, bulduğunuz bölgeye intikal etmekteyim şu an. Ölme Dağ Kara'ya gideceğiz.
Bölgedeki askerlerin konumu ne?
235, 211.
User joined your channel.
Selamünaleyküm beyler. Hemen gelen ben de. Murat Murat. Efendim.
Atışlarınıza dikkat edin, birbirinizi vurmayın. Yıldız işareti pozisyonunda buluşalım. Herkes oraya intikal etsin.
Anlaşıldı.
Garuda durumun nedir?
Düşmanla çatışıyorum, atış alıyoruz.
Anlaşıldı. Batuhan'ı kontrol eder misin?
Batuhan yaralandı, şu an onu kontrol edemiyorum.
Batuhan'a ulaşmaya çalış hemen. Tam konumunuz neresi? Menderes abi sol taraftaki tepe. Yanlış tepeye gidiyorum. Sol tarafa doğru direkt çık. Ben sağ taraftakilere desteğe gidiyorum.
Anlaşıldı.
Garuda geri çekilip şeye yardım et. Batu'yu kaldırmaya çalış.
Anlaşıldı.
Sisle. Mümkünse sisleyerek çekil. Ben hemen desteğe geliyorum.
Müthiş bir atış var.
Gelmek üzereyim.
Alamıyorum, düşmanları görüyorum ama.
Sol kanatta düşman.
GMG hazır mı?
Dibimde düşman var şu an. Atış alıyorum.
Şu iki kişi kim? Şu ya siz misiniz? Tamam.
Nemesis yardım et. Kardo Batu'ya.
Tamam. GMG'ye kim gidiyordu GMG'ye?
Ben gidiyorum ama dibimde düşman var. Atış alıyorum. İzin verilmiyor şu an gidişime. Atış yapanı gördüm.
Tedavi et, tedavi et. Yanındakileri tedavi et, o bende. Tedavi et, yanındakilere epinefrin bas. Yanında yaralanan bayılan varsa hemen tedavi et. Bipodla bekleyen kim şu anda? Hayatta olan var mı orada?
Durum vahim gözüküyor.
Konuşan kim?
Ben Menderes.
Tamam, tedavi etsene arkadaşlarını.
Şu an ağır ateş alıyorum. O yüzden ulaşamıyorum kendilerine. Gitmeye çalışıyorum.
Bir kişi daha yara aldı.
Çağın oradaysan ses et.
Buradayım.
Tamam. Ağır ateş aldım.
Ayaktaki kim? Ayaktaki kim? Ayak...
MG'ye geldim.
Atış yap. Termalini aç. N'ye bas 2-3 kere. Termalini aç. Atış yap şunlara.
Ağır atış alıyorum, lanet olsun ya.
GMG müdahale etsin hemen.
Düşmanın konumu nedir?
Termalle bak, bilmiyoruz.
Bakıyorum, hiçbir şey göremedim. Gördüm. Kulenin altında bizden biri yok değil mi?
Burada üçü de düştü.
Güzel.
Atış yap, ben kaldıracağım şeyleri.
Şu an bakıyorum, düşman gördüğüm anda atışa devam edeceğim. Yan yan olan sizlersiniz. Tamam. Gördüm sizi. Paraşütle atlayan bir arkadaş var.
Arkadaşım paraşüt atlamayın ya.
Hatta iki kişi. Durum nedir?
Tamam, aşağıdakiler tedavi olup olup geliyorlar şu an.
Anlaşıldı.
Morfinleri yukarıda halledersiniz. Bandajı bitirip gelin.
MG'ye gelen kim?
İçeri giriyoruz şu an.
Anlaşıldı.
Geliyoruz.
Lan oğlum alt katta düşman askeri var lan.
O ne ya?
Çıkın. Çık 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 yukarı çık.
Aşağıyı kontrol etmemiş miydin?
Yoktu ki kimse.
Adam aşağıdaydı. Durumunuz ne? Atış nereden geldi?
Ben yaptım, ben. Koruma yapıyorum şu an.
Tamam. Tamam dur. Ben şu şeye roket atacağım şuradan. Tamam, biri şeyi alsın. Şu GMG'nin dibinde yatan adamın üzerinden H roket alsın. AT roket alsın bir tane.
GMG HMG'yi patlatayım mı?
Hayır hayır, kalsın kalsın. Aşağıdakiler yukarı gelsin. Yukarı, herkes yukarıda olsun. Şöyle köşelere mevzi alın. Köşeleri tutun çatıda.
Base'e gidince genel bir sağlık eğitimini tekrar verelim ya.
Bence de, bence de.
Aynen öyle.
Tamam, AT'yi aldım mı abi?
Onu ben yaparım, hallederim de.
Üzerinde AT yok.
Çantasının içinde olması lazım bir tane.
Tamam bakıyorum.
Bu tarafa bakma, bu tarafa. Diğer tarafa bak, açıklığa bak.
Tamam, kontrol bende şu an, sıkıntı yok.
Bulamadın mı?
Yok.
Tamam.
Şu an temiz.
Tamam tamam, ben hemen hallediyorum.
Hep ceset var. Şey yapalım mı?
Ne?
Anladım.
Garuda'yla hemen arkamızdaki yerlere falan bir bakalım mı? Devreye gezelim yani.
Hayır hayır, beklemede kalın burada.
Roket aldım ben üzerime bir tane.
Tamam, gel benimle.
Arkada da boşluk var ya. Hani ben
Hayır hayır, herkes beklemede kalsın. Biz şu tankı patlatıp geliyoruz, ondan sonra devreye çıkacağız. Önce binayı bir kontrol edelim şunu.
Tamamdır.
Giriyorum. Temiz.
Tamamdır. Devam ediyoruz.
Kuleye geçelim direkt, kulenin dibinden atış yaparız.
Acaba şu büyük kulede MG var mıydı? Onu şu an merak ediyorum.
Tamam, benden uzakta dur. Alt kata şey yap. Sağ tarafa doğru açıl biraz. Çünkü muhtemelen öleceğim burada.
Tamamdır.
Arka tarafında şey var. Sende rangefinder var mı? Ha gerçi tam dürbün var. Şu tank mesafesine bakar mısın tankın?
Rangefinder'ım yanımda yok ya.
Yok, tankın mesafesine bak. Tankın mesafesine bak dürbünle. Kaç metrede?
Tamamdır. Bir saniye.
300 mü?
350.
350. Atış yapıyorum. 350 olmayabilir.
Biraz daha aşağısı. Ah, yat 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 yat. Dur hemen In torso. Tamam. Tamam mıdır hocam? Eğil, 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 eğil. Hı,
Tamam bir dakika ben tedavimi yapayım.
tamamdır, sen bak.
Torso yapayım hemen.
Kontrol kulesindekiler siz misiniz?
Evet.
Beklemede kalın, kuledeyiz. Zırhlı araç hareketli olabilir. Göz göze gelirseniz eğer içeri girin.
Çantana mermiyi bırakıyorum.
Nerede? Tamam, nerede şeyimiz? Son arkadaşımız. Aynı yerinde mi?
Hareket halinde kendisi.
Ne tarafa doğru?
Muhtemelen en son sol tarafa doğru yol üzerinden.
Aynen, sola gideceğiz.
Aynen. Şöyle bir bakalım. Hı.
Bir dakika hemen morfi yapayım.
Aynen, sen bir bak kendine. En azından ilk yardımı öğrenmişim ben.
Üstteki gunner var ya, üstteki gunner.
Evet.
Onlara dikkat etmek lazım.
Aynen öyle. Hiç acımıyor. Hani o açıdan seni vurması gerçekten hani ne kadar iyi AI olduğunu gösteriyor.
Yok, buradakiler bayağı üst düzeydir ya bu sunucudakiler.
Kesinlikle ya. Hiç acımadı yani.
Şundan bir mühimmat çekeyim.
Muhtemelen zaten bir tek o tank kaldı.
Tepenin diğer tarafında daha fazlası olabilir. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Tabii ki. Elindeki silahlar da tekte götüren silahlar. O aracın icabına ben baktım.
Bayağı hoş olmuş. Gunner darma duman, tekerleği yok.
Şu anda sizi izliyorum, temiz.
Anlaşıldı. Şu kuleye çıkacağız. Etrafın temiz olduğundan emin ol. Düşman zırhlısı biraz geri kaçtı.
Doğrudur. Boş duranı patlatayım mı? Çünkü gene geri binme gibi durum olabilir belki.
Gerek yok. Gun'ı tareti bozgun. Zırhlı. Zırhlı burada.
Kesinlikle. Bu daha yakın bir mesafe muhtemelen.
Yine aynısını yapacağız. Yine dağıtabilir beynimi, haberin olsun.
Bu sefer termal kameramda nedense metreyi gösteren kısım çizgi var sadece.
Taba basman lazım, taba.
Taban mı basmam gerekiyor? Tamam, teşekkür ederim.
Evet, bakarken. Kaç metre?
Bakıyorum. 206 metre, 207 metre arası.
Tamam.
Literi zırhlının yanında bir konteyner var. Orayı bir kontrol etseniz yok belki bir
Hedef imha edildi.
İlk atış başarılı sanırım. Dur dur bekle bekle.
Bakayım.
O onlar tekte gitmez genelde.
Yani.
Yanmadığı sürece patlatalım onu.
Anladım.
Evet, bir daha atacağız.
Tekrar bakıyorum. 206 207. Garantisi 207. Temiz. Bakalım. Yanıyor.
Tamamdır.
Kimden geliyor ses?
Mühimmatı...
Hedef yok, hedef yok edildi.
Ya basmayın basmayın. Gereksiz basmayın.
Ya basmayın, basmayın, gereksiz basmayın.
Radyoya basmayın.
Kim basıyor onu?
Kim basıyor? Ha şükür.
Nemesis, Nemesis. Üzerine roket varsa bırakabilirsin onları yere, gerek kalmadı.
Yok yok, ben sana bıraktım en son.
Tamam o zaman hadi gidelim.
Tamamdır.
Tamam. GMG'nin yanında kim var şu anda? Nemesis, Murat ve Batu.
Pardon.
Bir de şey var, Garuda var değil mi?
Evet.
Tamam, Batu ve Garuda şeye gidiyorsunuz. Bölgenin güneydoğusuna gidiyorsunuz. O tarafa bakacaksınız. Nemesis sen bölgenin doğusundaki kuleye git. Murat sen GMG ile kal. Biz de batı tarafına bakıyoruz. Sağdan soldan adam çıkabilir, Murat tetikte ol.
Anlaşıldı.
Tepeye kadar gidelim.
Aynen, biraz tempolu gidersek iyi olur. Şu taşların üzerine bir potu kurarsak. İleride duman görüyorum.
Ama cidden orası ne olmuş öyle ya?
Nereye gidiyordum ben?
Ama
Doğu tarafındaki kuleye.
Anlamadım, ses çok kesiliyor.
Doğu kulesi, doğu. Oraya ben bir operasyon yapmıştım. Ondan kalma izler sanırım ya.
<laughs> olabilir. Orası zaten temiz gözüküyor.
Güney 200. Güneybatı.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Müdahale edin siz. Biz de geliyoruz.
Müdahale edemeyiz çünkü gerekli mühimmatımız yok.
Ne var? Zırhlı mı var?
Tank.
Durumu ne? Hani hafif mi, ağır mı?
Ağır.
Evet. Şimdi RPG arayacağız. Hadi bakalım.
Geçmiş olsun.
Oy oy. Ortada koşturan kim?
Ben.
Araçların içinden çıkıyor mu?
Yok, X'ten çıkmaz.
Anladım. Yani siz yaptığınız için sordum. Şimdi bakalım.
Yok yok, bilmiyorum, çıkabilir de çıkmaz diye düşündüm şu an.
Ha,
Ya muhtemelen çıkmaz. Ben zırhlı araçlarda denk gelmiştim de.
ben burayı biraz yok ettim. Allah kahretsin.
Wow. Ne oluyor lan?
Gel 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 gel. Çabuk bu tarafa gel.
Çıkma.
Nereden geliyor?
Benim konumuma gelirsen iyi olur aslında. Çünkü tam kuzeyden, yani senin sağ tarafından geliyor ateş muhtemelen.
Dur, kulübelerden geldi sanırım.
Evet. Şu an atış yiyorsun. Arkadaşlar,
Dinlemedeyiz.
siz tarafından bizim kuzeyimizde kulede atış yiyoruz. Bizden biri baygın. Ona yardım edeceğim. Bizim tarafa doğru gelirseniz.
Yıkılmış kulede kim var?
Atış yiyoruz.
Bakacağız şimdi. Güney doğu temiz, geri dönüyoruz. Güneydoğu'da zırhlı var, bilginiz.
Dikkat! Dikkat! Çıkmayın pat diye çıkmayın. Biri daha düştü.
Anlaşıldı, biz desteğe geliyoruz. GMG dolu mu?
Bilmiyoruz.
Murat 18. Bir şeyler görmen lazım. Kuzey batıya bakar mısın?
Kulübede, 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 kulübede. Adam buga girmiş kulübede. Mevzi alın kulübe. Sağdaki kulübede. Murat.
GMG ben geçtim.
Murat, duyuyor musun beni Murat?
GMG ben geçtim.
Duyuyorum duyuyorum. Batıya verdim.
Tamam, bombalı oğlum, bakma, bombala.
Nerede? Nerede?
Kulübe diyorum, kulübe.
Yön ver, hangi kulübe?
Ya Allah'ım, 26 derecemde. Ya kaç tane kulübe var oğlum orada?
User disconnected from your channel.
Vurun işte şunu. İki tane yan yana. Aynen aynen aynen.
Heh. Solda da var çünkü, o yüzden sordum.
Süpersiniz arkadaşlar. Bizden iki kişi baygın, onları ayıltıyorum şu an. Dikkatli olun.
Destek lazım mı?
Şimdilik hayır. Şu an Nemesis'i canlandırıyorum.
Düştü değil mi onlar?
Muhtemelen atış kesildi.
Nemesis. Nemesis.
Kan lazım, kan.
Veriyorum. Veriyorum abi kanı da. Duyuyor musun beni Hasancım? Hasan,
Tamam mı?
hoş geldin.
Çok güzel. Bir left arm daha lazımmış, onu hemen yapıyorum.
Sağlı sollu.
GMG, sağdaki kulübenin kapısına biraz daha atabilir misin?
Anlaşıldı, bir dakika.
Adam buga girmiş, kapı duvarın içinden atıyor. Aynen aynen, devam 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 devam. Soldan yaklaşalım hemen hızlıca.
Beyler, biri kan basabilir mi?
Mermi yüklemesi yapılıyor.
Basıyorum.
Oradaki öldü büyük ihtimal. Şu an görüntüm yok ona.
Atma. Tamam, atma atma. Atış kes, giriyoruz çünkü.
Sakin.
Önce soldakine gireceğim.
Nemesis. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Tamam, sana ben kendi kanımdan veriyorum canım yavrum.
Ay sağ ol canım benim.
Ya ben sen kan lazım dediğinde
Hala ayakta. Bak ben geçerken vurulursam eğer bas, tamam mı GMG'yi?
Anlaşıldı. Gördüm, gördüm.
tamam, tamamlandı.
Ulan burada da var lan.
Solda da var, soldaki kulübede, ortada da var. Kendini şey yapıyor. Kapıyı açtı. Vurdum.
Çok güzel, çok güzel.
Tam zamanında.
Başarılar arkadaşlar, teşekkürler.
Tam zamanında, çok teşekkürler.
Abi bana biraz daha kan bassana.
Tamam, basayım kardeşim.